Gördün gibi geliyor bana. Gerçekten görmedin mi?
İnanamadım. Merhaba.
Merhaba merhaba merhaba.
Ben çok azıcık ucundan gördüm. Buradan
Bu kadarını mı gördün? Bak şöyle mi gördün? Öyle bir şey anlamazsın ki.
Evet evet.
Çünkü bu değişik bir oyun.
Ama
Şimdiye kadar ben de hiç görmemiştim bunu. <laughs> Birden gördüm.
ördek.
Ne bu? Ördek değil. Başka bir şey bu. Dur bak sana, sana ne olduğunu göstereceğim şimdi.
O ben Rusça.
Dur bekle sen burada.
Aa, ben söyleyemem.
Neymiş bu?
Bu.
Bu arkadaşlar bu tavuk.
Anne, anne gibi kuba.
Tavuk ya nasıl?
No, anne gibi kuba mama.
Hayır, ben oyunu ben de bilmiyorum kızım ne olduğunu. Ee, tavuklar ve yumurtlaması, işte kuluçkaya yatması ile ilgili bir oyunmuş. Ee, inşallah. Hop yavaş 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 çek bakayım. Dur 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 tamam.
Çok
Evet.
Wow.
Değişik. Değişik bir paketleme yapmışlar. Şimdi bakınca sanki içi çok dolu gibiydi ama hiçbir şey de yokmuş içinde. Evet, böyle değişik bir kutusu var.
Hapis.
Oo, açtığın zaman içinden bir sürü kartlar çıkıyor. Ha, bu ne ya böyle?
Bak kuzum.
üç, beş, yedi, dokuz. Oo, bir sürü.
Aa, ben anladım.
E ben bir şey anlamadım. Sen nasıl anladın hemen ya?
Ben çok iyi.
İçinde değişik kartlar var arkadaşlar.
Ben çok iyi anladım.
Aa, tek oyuncuyla mı oynanıyormuş? Ha, tek oyuncu oynanıyormuş bununla. Enteresan. Ama e, yani zeka ve kontras, kon, kontrasyon, <laughs> konsantrasyon geliştirmek için bir oyunmuş arkadaşlar bu. Öyle bir, e, bir şey okumuştum. Bakalım şimdi bulabilirsek. Dur. Spielregeln, İspanyolski, e, Portekizce, İtalyanca, Almanca. E, o en başta da Türkçe var. Türkçe. Yes. Yanlış. Hmm. Çiftlikteki her tavuk kendi yumurtası üzerinde kuluçkaya yatmak istiyor ama göründüğü kadar kolay değil. Sen her tavuk kendi yumurtası üzerinde kuluçkaya yatana kadar oyun taşlarını çevirmen gerekiyor. kırk sekiz farklı görev ve çözüm kartı bulunmaktadır diyor. Oyun kutusunun kapağını açıp kırk sekiz farklı zorluk derecesi olan kartlardan birini seçin. Ha, bunlardan birini seçeceğiz arkadaşlar. Birini seçin. Ondan sonra ve bu kart en üste gelecek şekilde diğer kartlarla birlikte kutuya geri koyun ve oyun kutusunun kapağını kapatın. Oyun taşlarını her bir yumurtanın üzerine bir tavuk kuluçkaya yapmak, kuluçka yapmak için örtene kadar kaydırın. Bazen yumurtaların sayısı tavukların sayısından az olacak.
Ve başka çiftlik hayvanları da olacak. O zaman tavuklar diğer hayvanların üzerine gelmeyecek şekilde ayarlamalısın. Tavukları hareket ettirirken oyun taşları yarım hamleler, hamleler de yapabilir. Çözümlerinizi çözüm kartından kontrol edebilirsiniz. Çözüm yolunu bu, kendin bulmak zorundasın. beş oyun taşı ile ne kadar zor olabilir ki? Evet, beş tane oyun taşı var orada. Aa, burada da bak çözümleri var kartların. Ha, görüyor musunuz arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on iki. He, başlangıç yeşiller başlangıç, sarılar çırak, e, kahverengiler uzman, yeşiller de usta.
Baba bak.
Bakalım bunu beğenirsek arkadaşlar bu zeka oyunları ile ilgili başka şeyler de var.
Ben alıyorum. Ben alıyorum bu kedicik.
Şimdi sen yeşillerle başla. E, yok yeşil değildi. Neydi? Evet, yeşillerle başlayalım Elif.
A, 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 ben, ben, ben kedicik alacağım.
Yeşil üzerine beyazlarla başlayacağız. Babacığım ama onları hiç karıştırma çünkü diğerleri daha zor. Ben nasıl olduğunu anlamadım tam.
A, hangisi daha zor?
Ee, sarılar mesela daha zor. En kolayı şunlar. Bak yeşil yeşiller, anladın mı? Yeşil yeşillerden ya bir tane kolaylardan bir yapalım bakalım. Görelim nasıl yapılıyormuş. Anladın mı? Heh. Şimdi mesela şu biri yapalım bakalım en önce. Şu biri yapalım, tamam mı?
Al sana bu kedicik.
Ondan sonra kedicikli olanı yapalım. Hepsini yapalım.
Kaç kişi, kaç kişi oynuyor?
Görelim nasıl bir zeka oyunuymuş. Görelim bakalım. Bir kişi. Sen anladın mı olayın ne olduğunu?
Çok iyi anladım.
Çok iyi anladım. Dur bakalım. Ben, ben o kadar çok iyi anlamadım işin doğrusu.
Baba, ah, hadi ben bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Heh. Şu bir numaradan başlayalım. Ben kartlar... Evet söyle babacığım.
O boya bir şey yapacağız. Ben, ben boya yapacağım. Nasıl bu da biz kastayacağız. Ben yapacağım nasıl yazdım. Sonra sen yapacağım nasıl ben yaptım.
Anladım. He, ben şimdi anladım. Bak şimdi her kartta yumurtaların yeri farklı yerde, görüyor musun?
Ben anladım.
Sen şimdi e, bunları tavuklar da üstündeki şeylerde sen tavuklarla yumurtaları denk getirmen lazım. Ona göre hareket ettireceksin. Anladın mı? Ha, zor ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama ama bana hiç zor.
Dur. Bunu böyle yerleştirmemiz lazım. O zaman bak hemen oldu şu anda. <laughs> Şu anda bir saniye bak, bir saniye bozma bozma bak bak. Şu anda bak iki tane burada vardı, tamam mı? Bu tavukları buraya götürünce onlar burada kuluçkaya yattı.
Evet.
Bir tane burada vardı. Bu tavuğu buraya getirdik. O da burada kuluçkaya yattı. Bir tane burada vardı. Bu da bunu getirdik. O da burada kuluçkaya yattı. Bir de buradaydı. Hepsinin üstüne şimdi bunları yerleştirmiş olduk. Yani bir numarayı çözmüş olduk.
Peki.
Çok
Baba ben yapmadım. Hadi bakalım.
gerçekten çok gerçekten çok basit oldu şimdi bir numara. Şimdi oradan başka bir tanesini açalım. İki numarayı açalım mesela.
Ama baba ben yapmadım.
E tam başka kart al, onu yap işte. Oradan başka kart al içinden.
Nasıl söylesem?
He, mesela bak oradan bir tanesini al. Ha, beş numara. Onu en üstte bunu koyacaksın. Tamam mı?
Versen bana.
Aha, aha hangisini denedik buraya koyalım.
Tabii bu bir numarayı buraya koydum ben mesela.
Bu senin.
Şimdi evet. Şimdi bu beş numarayı yapmaya çalışacaksın, tamam mı? Dur ben şunu yalnız tam bir yerleştireyim.
Biz kastırdık.
Yerleştireyim şey olmasın.
Baba ben kastırdım.
Çıkmasın. Tamam. Tamam. Şimdi bak. Tavukları yumurtaların üzerine getireceksin. Hadi bakalım.
Hı.
Ama biz de görelim nasıl yaptığını.
Hı hı. Hı. Nasıl bunu? Hı. Bu burada. Tuk burada.
Aa, arkalarındaymış bak. İki numarada arkasındaymış.
Hı.
Evet, bravo.
Oh, neden bu tarafa gitme?
Tam oturtmazsan gitmez.
Ha. Hı.
Ha, evet. İkili oraya gitmesi lazım.
Evet. Bilmiyorum nasıl gidecek.
Evet, bravo. Aferin, aferin, aferin. Ha.
Hı.
Yok. Böyle. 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 Böyle, böyle. Böyle. İkiliyi götürdüm bak oraya.
Hı. Şimdi peki.
<coughs> Zor ama hiç zor değil.
Ben istiyorum bir şey.
Hiç kolay değil.
Hı.
Biraz kafa yoracak bir şey. Bu solo, solo test oyununa benziyor biraz. Biz geçenlerde solo teste benzeyen bir oyunda ar- arkadaşlara bir söz vermiştik değil mi?
Ee, o, e,
O hediyeleri göndermedik daha.
a, ben bir şey soracağım.
Söyle bak.
Avlu boya kesmek boya kalmak.
<laughs> Olur tabii ama burada mühim olan burada kafayı yormak. Anladın mı?
Evet.
Kafayı yorarak onu yapmak. Ver bakayım bir de ben deneyebilir miyim?
İki çok zor sana söyleyeyim. O ben bakalım. Bak ya kaç sene bu?
He?
Beş.
Gerçe- gerçekten çok zor ya. Arkadaşlar biz bunu... Niye ben bunu olmuyor ya bu? Dur bakayım. Ha, bir saniye. Şu boş olanı bir kere takip etmek lazım.
Aa, ben şimdi çok durdum.
Neyi buldun?
Nasıl yazım yapmak?
Öyle mi?
Evet.
Ben de bunu yaptım herhalde.
Göster. Baktın.
E, yapmış oldum aslında ben bunu, evet.
Evet. Baktın.
Çünkü <clears throat> yani çünkü neden yapmış oldum arkadaşlar?
Bak.
Ee, burada da yani boştakilerde bakın boş kaldı. Normalde şurada e, yani iki tarafta da kuluçkaya yatmış oluyorlar. Şu yumurta açıkta kalıyor ama çok önemli değil. Bu, bu ikisi de boş zaten. Orada da yok tavuk. beş numarayı da yaptım. Alkışlayın beni. bir numarayı yaptım. Bir de beş numarayı yaptım. Ama gitgide zorlaşıyor. Yani diğerlerinde e, daha da zorlaşıyor. Mesela ha, bakar mısınız? kırk dört numara bu. İki tane, iki tane şey var.
Al sana ben.
E, yumurta var bakın. Tavuklar buralarda olacak.
Ben altı yapacağım.
Ve diğerlerinde de tavuk olmaması lazım. Yani şuralarda da boş geçmesi lazım bunların. Yani onun için biraz kafa yorucu bir şey bu. Çok kolay bir oyun değil. Ama benim hoşuma gitti. Çok pahalı bir oyun da değildi. Tavsiye ede- tavsiye ederim sizi de.
Çok akıllı.
Evet, yani sonuçta e, biraz kafa çalıştırıcı, kafa yorucu bir oyun.
Aa, sana robot dedi.
Ve yalnız oynanması da bir artı aslında. Bazen e, yanınızda çift birileri olmazsa, tek başınızaysanız yalnız da oynayabileceğiniz bir oyun olması açısından güzel. Zevkli bence de.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye. Kisses.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Elif'in kafası <laughs> sardı bu oyunu. Şimdi Elif bununla birazcık oynasın. Alo. Alo. Missus Alina. Alina. Ya, duymamazlıktan geliyor beni Elif. Bak. Alina. Alina Hanım. Abla. Abla bir bak ya, küs müyüz? Ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı abla? Arkadaşlara bay bay yapıyoruz da sen de bay bay demek ister misin diye soruyorum. Bay bay diyeceğim mi? <laughs> Rahatsız ettik, kusura bakma. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.